elli dördüncü Bölüm. Doğrudan doğruya hikayemizle ilgili bir takım olaylar. Dük'le Düşes Don Quixote'nin kendi topraklarında yaşayan köylüye meydan okuyuşunu unutmamış, bu işin arkasını getirmeye karar vermişlerdi. Ama delikanlı Dona Rodriguez gibi bir kaynananın suratını görmemek için ta Flanders'e kaçmıştı. Bunun üzerine Gaskonyalı Tosilos adındaki bir at uşağını onun yerine geçirmeyi kararlaştırdılar. Adamı çağırıp yapacağı işi iyice anlattılar. İki gün sonra Dük Don Quixote'ye meydan okuduğu gencin dövüşü kabul ettiğini, dört gün sonra istenen yere geleceğini bildirdi. Silahlarını kuşanıp kendisinin haklı olduğunu, kızın yalan söylediğini gösterecekmiş. Yenilirse sakalının yarısını, hatta tümünü kestirmeye razıymış. Don Quixote bu habere pek sevindi ve bu çarpışmada bütün hünerini göstermeye karar verdi. Şato sahiplerine ne yaman bir silahşör olduğunu ispat edebileceği için çok mutluydu. Öyle sabırsızlanıyordu ki günler geçmek bilmiyor, o dört gün dört yüz yıl gibi geliyordu gözüne. Neyse, daha başka bir sürü şeye yaptığımız gibi bırakalım zaman geçsin de biz şimdilik yine Sancho'nun yanına dönelim. Zavallıcık yarı kederli, yarı sevinçli halde kara kaçana kurulmuş, dünyanın bütün valiliklerine değişmeyeceği efendisinin yanına dönüyordu. Adamı köy mü olduğunu sormayı aklının köşesinden geçirmediği o belalı yerden daha pek uzaklaşmadan yolda elleri değnekli altı keşişe rastladı. Bunlar ilahi söyleyerek para kazanan yabancı hacılardandı. Birbirlerine yaklaştıkları zaman sıra oldular, hep birlikte Sancho'nun anlamadığı bir dilde şarkıya başladılar. O bunun içinden yalnız sadaka lafını yakalayabildi. Sadaka istediklerini anlayınca, Side Hamete'nin dediğine göre pek de yufka yürekli olduğundan, heybesinden kendi yolluğunu yani peynir ekmeğini çıkardı, işaretle başka bir şeyin bulunmadığını anlatmaya çalışarak hacılara uzattı. Adamlar bunu hiç nazlanmadan kabul ettiler, sonra birkaç kere "Guelte, Guelte" dediler. Guelte, Almanca para demek. "Ey dürüst kişiler, ne dediğinizi anlayamıyorum" diye karşılık verdi Sancho. Bunun üzerine adamlardan biri koynundan bir para kesesi çıkardı, gösterdi. Böylece para istedikleri anlaşıldı. Sancho da meteliksiz olduğunu göstermek üzere baş parmağını Adem elmasının üstüne koydu, öbür parmaklarını aşağı doğru salladı. Sonra eşeğini dürttü, yeniden yola koyuldu. Ama tam uzaklaşmak üzereyken dikkatle Sancho'yu süzmekte olan biri koşup boynuna sarıldı, güzel bir İspanyolca ile bağırdı. "Hey ulu tanrım, neler görüyorum! Kollarımın arasındaki sevgili komşum Sancho Panza mı gerçekten? Ta kendisi canım, sarhoş ya da uykulu değilim ki." Yabancı birinin böyle boynuna sarılmasına ve kendisine adıyla seslenmesine pek şaşıran Sancho, hiç konuşmadan adamın yüzüne bakıyor ama bir türlü tanıyamıyordu. Onun şaşkınlığını fark eden hacı, "Nasıl olur Sancho kardeş," dedi. "Sizin köyde tuhafiyecilik yapan komşun Arap Ricote'yi tanımadın mı?" Sancho adamı bir daha süzdü ve bu kez tanıdı. Eşekten inmeden boynuna sarıldı. "Hay Allah iyiliğini versin Ricote! Hangi rüzgar attı seni buralara?" diye haykırdı. "Bu ne garip kılık böyle, keşiş mi oldun? Hem sonra neden kalkıp tekrar İspanya'ya döndün? Yakalanırsan hapı yuttuğunun resmidir." "Sen gidip ele vermezsen hiç kimse tanıyamaz bizi," diye karşılık verdi hacı. "Yalnız gel şöyle kıyıya, şu kavakların altına gidelim, hem biz rahat konuşuruz, hem arkadaşlarım yemeklerini yerler. Sen de bizimle yersin, göreceksin çok iyi insanlardır hepsi. Bu arada ben de sana köyden ayrıldıktan sonra başıma gelenleri anlatırım. Biliyorsun kralın buyruğuyla bizim gibi mağriplilere çok eziyet ediliyordu. Onun için yurdu bırakıp göç etmek zorunda kalmıştık." Sancho bu öneriyi kabul etti. Ricote arkadaşlarına döndü, bir iki kelime söyledi. Hep birlikte ana yolun epey açığındaki kavakların altına gittiler. Değneklerini yere bıraktılar, cübbelerini çıkardılar, sere serpe çayıra yayıldılar. Saçları ağarmış bulunan Ricote bir yana hepsi genç ve yakışıklı insanlardı. Her birinin yüklüce bir heybesi vardı ve görünüşe göre bunlar iştah açıcı, susuzluk giderici şeylerle doluydu. Örtü falan aramadan çimenlere kurdular sofralarını. Ekmeği, tuzu, bıçakları, cevizleri, peynirleri, eti yenmiş, yalnız iliği kalmış kemikleri çıkardılar, ortaya koydular. Ayrıca balık yumurtasından yapılmış kara renkli havyar dedikleri bir şey daha vardı. Tabii kara zeytin eksik değildi. Biraz kuru olmalarına, yağsız limonsuz yenmelerine rağmen epey lezzetliydiler. Ama şölenin baş yıldızları heybelerden çıkan altı şarap tulumu oldu. Hele Araplığı bırakıp Alman olan Ricote'nin tulumu hepsininkine bedeldi. Büyük bir iştahla ama acele etmeden yediler. Hacılar bıçakların ucuyla aldıkları küçük parçaları ağızlarına götürüyor, her lokmadan sonra dudaklarını yenlerine siliyorlardı. Derken hep birden şarap tulumlarını kaldırıyor, ağızlarına götürüyor, uzunca bir süre göğü seyrediyorlardı. Tulumlardaki şarabı mideye indirdikten sonra pek memnun bir tavırla başlarını iki yana sallıyorlardı. Sancho bunların hiçbirini yadırgamıyor, tam tersine Roma'da bile olsan çevrene bak, herkes ne yapıyorsa sen de onu yap diyen atasözüne uyuyordu. Ricote'nin tulumunu ödünç alıyor, hacılar gibi onlardan aşağı kalmayan bir ustalıkla başını göğe çeviriyor, bulutları seyrediyordu. Böylece tam dört sefer yaptılar. Dirsekler dört kez havaya kalktı. Şarap tükenmeseydi beşinciyi de esirgemeyeceklerdi mutlaka. Şarabın bitişi o güzelim neşelerine gölge düşürdü azıcık. İçlerinden biri ara sıra Sancho'nun sağ elini kavruyor. "Espanoli y Tedeschi tutto uno, bon compano." İspanyollarla Almanlar iyi dostturlar diyordu. Sancho da "Bon compano, hurra diye" Vallahi öyledirler diye karşılık veriyordu. Bu arada hiç durmadan gülüyordu. Valiliği sırasında çektiklerinin tümünü unutmuştu. İnsan içmeye başladı mı ne dert kalır ne tasa. Suyunu çeken şarapla birlikte hepsini uyku bastırdı. Masa ve örtü yerine kullandıkları çimenlere uzanıverdiler, horuldamaya başladılar. Yalnız Ricote ile Sancho uyumadı. Yemeği çokça, şarabı azca tutmuşlardı çünkü. Ayrı bir köşeye, bir gürgenin dibine çöktüler, hacıları kendi hallerine bıraktılar. Ve Ricote, Arapçayı unutup güzel bir İspanyolca ile iki saatlik bir söyleve girişti. Sevgili dostum Sancho, bildiğin gibi Kral Hazretlerinin yayımladığı ferman beni ve ırktaşlarımı pek korkutuyordu. Hele ben İspanya'dan çıkmaya vakit bulamadan çoluk çocuğumla birlikte öldürüleceğim diye ödüm kopuyordu. Yalnız yurdumdan ayrılıp yeni bir yuva kurmak zorunda olduğuma göre ötekiler gibi telaşlanmaktansa ilkin kendi başımın çaresine bakmaya karar verdim. Önceden yola çıkacak, yaşayabileceğimiz bir yer bulacaktım. Birçok akıllı uslu insan gibi ben de çok iyi biliyordum ki kralın bu fermanları içi boş birer gözdağı değil, vakti zamanı gelince uygulanacak acımasız yasalardı. Bu konudaki kesin yargım bizimkilerin aslında gerçekten suç sanılabilecek davranış ve tasarılarıydı. Bazılarımız tam bir Hristiyandı ama bazılarımız azınlıkta olmalarına rağmen gerçekten pek densizdi. Böyleleri insanın koynunda beslediği yılana benzerler. Neyse uzatmayalım, aslında bizler haklı olarak sınır dışı edildik. Bir kısmımız bunu hafif ve yumuşak buldu ama bence her türlü cezadan daha ağırdı böylesi. Nitekim şimdi dünyanın neresine gitsek İspanya'yı arıyoruz. Her şeye rağmen burada doğduk çünkü. Vatanımız burası. Hiçbir yerde bizi talihsizliğimizi unutturacak kadar güler yüzle karşılamıyorlar. Berberistan'ın ve bütün Kuzey Afrika'nın bize kucak açacağını sanmıştık. Oysa en büyük kötülüğü orada gördük. En çok orada sıkıntı çektik. Mutluluğumuzun değerini ancak onu elimizden kaçırdıktan sonra anladık. Yurt özlemi kimi zaman öyle dayanılmaz duruma geliyor ki, benim gibi İspanyolca bilenler, bunların sayısı epeycedir, karılarını ve çocuklarını oralarda bırakıp gizlice İspanya'ya dönüyorlar. Düşünün ne kadar çok seviyorlar İspanya'yı. Ben bile ancak kendim yaşadıktan sonra hiçbir sevginin vatan sevgisinin yerini tutamayacağını anladım. Evet, dediğim gibi köyden ayrıldım, Fransa'ya geçtim. Hoş karşılandım orada. Ama ben bütün yabancı ülkeleri görüp denemek istiyordum. İtalya'ya, daha sonra Almanya'ya gittim. En çok orayı beğendim çünkü insanlar başkalarının inançlarıyla uğraşmıyorlardı. Herkes nasıl isterse öyle yaşıyor, dilediği şeye inanıyor orada. Augsburg yakınlarında bir köye yerleştim. Sonra bu gördüğünüz hacılara katıldım. Bu adamlar her yıl İspanya'ya geçip kutsal yerleri dolaşıyor, burayı babalarının çiftliği gibi kullanıyor, epey para kazanıyorlar. İspanya'nın her yerini dolaşıyor, her gittikleri yerden keseleri dolu ayrılıyorlar. Hac yolculuğu sona erdiğinde her birinin elinde en az yüz real değerinde para birikmiş oluyor.
Bu paraları altına çevirttiriyor, değneklerinin içine, cübbelerinin astarına ya da başka bir yere saklayıp dışarı kaçırıyorlar. Böylece bütün yasalara rağmen, onca gümrük memuruna rağmen İspanyol parasını kendi yurtlarına taşıyorlar. Evet Sancho'cuğum, ben de onlarla birlikte kaçarken yere gömdüğüm bir hazineyi aramaya gidiyorum. Kolayca bulacağımı sanıyorum, köyün dışında bir yere gömmüştüm. Sonra Valencia'dan Cezayir'de bıraktığım karımla çocuklarıma mektup yazacağım. Onları ilkin bir Fransız limanına, oradan da Almanya'ya getirtmenin yolunu arayacağım. Ondan sonra Allah kerim. Kızım Ricotta ile karım Francisca Ricotta tam birer Katoliktirler. Ben de onlar kadar olmasa bile yine de Müslüman değil Hristiyanım. Ayrıca bana doğru yolu göstermesi, kendisine nasıl hizmet edeceğimi bildirmesi için her dakika Tanrı'ya dua ediyorum. Yalnız aklımın ermediği bir şey var. Neden karımla kızım benim gibi Fransa'ya değil de Berberistan'a geçti acaba? Bana bak Ricote, diye karşılık verdi Sancho. Bence bu fikir onlardan gelmemiştir. Biliyorsun karının kardeşi Juan Tiopiello tam bir mağriplidir. Yalnız kendi çıkarını düşünmüş, onları da alıp Cezayir'e götürmüştür mutlaka. Hem ben sana bir şey diyeyim mi? Sakın gömdüğün hazineyi aramaya gitme. Çünkü karınla kayınbiraderinin gümrükte parayı memurlara teslim ettiklerini duymuştuk. Olabilir diye karşılık verdi Ricote. Benim paraya el sürmediklerinden eminim. Çünkü korkumdan hiç kimseye sözünü etmemiştim bunun. Bak Sancho, eğer benimle gelir çıkarmama yardım edersen bazı ufak tefek ihtiyaçlarını gidermek üzere sana epey ihtiyacın olduğunu da bilirim, tam iki yüz altın veririm. Gerekirse sana yardım ederim ama para için değil dostum, dedi Sancho. Açgözlü olmadığımı göstermek üzere söyleyeyim ki bu sabah evimin duvarlarını altından kaplamama, gümüş takımlarla yemek yememe izin verecek bir işi tepip geldim. Ayrıca kralıma hainlik etmemek için iki yüz değil, şöyle çil çil dört yüz altın versen de seninle gelemem. Hangi işi teptin Sancho, diye sordu Ricote. Bir ada valiliğinden istifa ettim. Hem de öyle bir ada ki şöyle üç beş tüfek atımı mesafede onun gibisini bulamazsın. Nerede bu ada? Nerede mi? Buradan iki fersah ötede canım. Şu ünlü Baratarya adası. Aman Sancho saçmalama. Ada dediğin denizde olur. Karada adanın ne işi var? Ne işi mi var? Onu bunu bilmem ben dostum. Daha bu sabah başındaydım onun. Hem de bana sorarsan tam bir okçu gibi yönetiyordum. Buna rağmen yüzüstü bırakıp geldim. Çünkü pek tehlikeli bu valilik işleri.
Peki kazancın ne oldu şu valilikten? Kazancım şu oldu. İnek sürüsü dışında hiçbir şey yönetecek adam olmadığımı, ayrıca bu gibi yerlerde kazanılan iki kuruşun insana pek pahalıya patladığını, yorgunluktan canının çıktığını, uykusuz hatta aç kaldığını öğrendim. Ada valilerinin az yemesi gerekiyormuş. Hele sağlıklarına göz kulak olan bir hekimleri varsa. Dediklerinden hiçbir şey anlamıyorum Sancho, bana kalırsa saçmalıyorsun. Ada valiliğinden sana ne? Valilik edecek başka adam mı kalmadı? Boş versen bütün bunları, aklını başına topla. Sancho, dediğim gibi benimle gel. Hazineyi çıkarmama yardım et. İnan bana yabana atılacak şey değildir şu benim hazine. Ben de seni sevindireyim. Hayır Ricote, bir daha söylüyorum. İstemem senin paranı. Seni ele vermediğime dua et. Hadi yolun açık olsun. Güle güle git. Beni de bırak, kendi yoluma gideyim. Bazen helal malın da yetip gittiğini bilirim. Ama haram mal sahibini de birlikte götürür. Peki Sancho, daha fazla ısrar etmiyorum. Yalnız bir şey sorayım. Karımla kızım ve kayınbiraderim köyden ayrıldıklarında sen orada mıydın? Oradaydım elbet. Ve sana bir şey diyeyim mi? Kızın öyle güzelleşmişti ki görenlerin ağzı dili tutuluyordu. Bütün köy halkı şimdiye dek bunca güzel kız gördüğünü, böylesini görmediğini söylüyordu. Senin kız dostları ve arkadaşlarıyla kucaklaşıyor, ağlayarak vedalaşıyor, onlardan kendilerine yardımcı olması için Tanrı'ya dua etmelerini rica ediyordu. Öyle heyecanlıydı ki sulu gözlü bir adam olmadığım halde beni bile ağlattı. Birçoklarımız onu evine alıp saklamayı ya da yolda kaçırmayı düşünüyordu. Ama kralın buyruklarına karşı gelme korkusu hepimize engel oldu. Bu arada senin de çok iyi tanıdığın bir delikanlı kızın yanından ayrılmıyordu. Bu babasının tek mirasçısı genç Don Pedro Gregorio'ydu. Kızına tutkundu. Senin kız gittikten sonra bir daha köyde görünmedi. Herkes kaçırmak üzere ardına düştüğünü sandı ama şimdiye dek ses seda çıkmadı. Bu delikanlının kızıma eğilim duyduğunu sezerdim zaten. Ama Ricota'cığımın dürüstlüğüne güvendiğim için hiç kaygı duymuyordum. Belki sen de bilirsin Sancho. Mağripli kadınlar Hristiyanlarla aşk oyununa girişmezler. Ya da pek ender girişirler. Kızım da aşk oyunlarıyla vakit geçirmekten çok iyi bir Hristiyan olmaya çalıştığı için senin veliahta yüz vermemiştir sanırım. İnşallah öyledir. Başka türlüsü ikisine de yakışmaz zaten. Yalnız sevgili Ricote, izin ver de ben kaçayım. Akşam olmadan efendim Don Quixote'nin yanına ulaşmak istiyorum çünkü. Tanrı yolunu açık etsin Sancho kardeş. Baksana benim arkadaşlar da canlanmışlar. Bizim hareket saati de geldi herhalde. Sonra kucaklaştılar. Sancho kara kaçanına bindi. Ricote değneğine yapıştı. Her biri kendi yoluna gitti.